Tepsinin içine.
Şu an ne yapıyorsun ki? Anne.
Şu an hamuru yoğuruyorum. İçli köftenin hamuru.
İçli köfte mi yapacaksın?
Evet. Sen çoktandır istiyordun değil mi?
Hı hı.
Oğlum hiç videomu alıp çekmedin.
Başladı. Evet arkadaşlar. Ne yapıyorsun anne, bize bir söyle.
İçli köfte.
İlk önce şeklini veriyorsun. Anne bu arada neler yaptığını da söyle kameraya.
Şimdi alıyorum böyle elime. Güzelce yuvarlıyorum, yuvarlıyorum. Yuvarlak bir şekil oluştu değil mi? Sonra tekrar şöyle avuçlarımı ıslatıyorum.
Hı hı.
Parmağımı içinden geçiriyorum ve açıyorum böyle.
Annem çok güzel çiğ köfte yapar arkadaşlar.
İçli köfte.
Ay içli köfte. Öyle bir güzel ki. Değil mi anne?
Evet.
E şöyle annem daha üç tane yaptı. Şimdi hemen bir. Arkadaşlar çağrıda bulun anne.
Videomuzu izlemeyi unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar şundan koydu annem az önce. Onu gösteremedim de. Kaşıkla koyuyorsun. Arkadaşlar bu arada da çok ses var. Hep böyle oluyor değil mi anne? Çünkü balkonda açık ya.
Hı.
Hani içli köfte nasıl oluyor söyleyeyim mi?
Hı.
Sanırım içine köfte koyuyorsun öyle oluyor değil mi?
Evet.
Doğru bilmişim arkadaşlar.
İşte şeklimiz hazır.
Çok güzel oldu. Bize bir şöyle döndürerek göstersen anne.
Öyle limon gibi. Değil mi?
Hı.
Limona benziyor arkadaşlar.
Evet.
Siz hiç içli köfte yaptınız mı? Ya da yapıyor mu sizin anneniz de? Yapan varsa yorumlara yazsın. Benim annem yapıyor diye. O böyle. Hemen iç, anne içli köftenin içini gösterelim.
Boş külah.
<laughs> Külahın içine dondurma.
Evet.
Ben bir tane e, çikolatalı top alayım. Var mı? Yok.
Yok.
Kalmamış. Köf, köfteli top alabilir miyim?
Alabilirsin.
Yuppi. İçine de şöyle bir kapatmadan gösteririm diyecektim de sonra gösteririz neyse. Değil mi? Ve son dokunuşlar.
Son dokunuşlar.
Bu sanki olmadı anne.
Yo, şimdi şeklini vereceğim.
Seni hemen bir kameraya bak.
Evet. İşte şeklimiz hazır.
Bir dakika. Arkadaşlar toplam beş tane oldu bunda annem koyunca. Değil mi anne? bir, iki, üç, dört, beş. Doğru bilmişim beş. Ne köfteyi koyacaksın ya. İşte köfteyi koyunca direkt kapatma bir gösteririm köfteyle, tamam mı? Köfte, köfte, canım köfte. Oh, mis köfte. Arkadaşlar anneme yardım edeyim hemen ben de. Biraz olsa da anne al.
Bir dakika.
Elimi kirlettim. Hemen bir göstereyim. Anne canım çekti.
Ye biraz.
Anne daha içine limon sık. Bunları daha şey yapmayacak mıyız? Pişir.
Yiyebilirsin biraz.
Ne? Hayır anne şeyden çekti canım.
Hmm.
İçli köfteden.
Seni de çekti deme.
Benim de çekti canım.
Biraz yakın tut da senin yüzünü de gösterelim. Hoppala.